Değerli kardeşlerimiz, sorularlaislamiyet.com sitemize gelen bir soru şöyle. Hz. Muhammed'in peygamberlik delilleri sadece mucizeler midir? Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam evet 1000'den fazla mucize göstermiş. Hissi mucizeler. Ve Peygamberimizin en büyük delili de Kur'an-ı Kerim'dir mucize olarak. Ancak Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın peygamber olduğunun göstergeleri sadece mucizeler değildir. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın her hali mucize olmamış. Eğer her hali mucize olsaydı o zaman bize örnek olamazdı. Bizim cinsimizden, bizim gibi yiyen, içen, uyuyan, evlenen, yorulan, hastalanan, rahatsız olan, endişe eden, yani insani özelliklerin tamamını gösteren bir zat olarak eğer her hali mucize olsaydı o zaman biz diyecektik ki Ya Rabbi bu zatın her hali mucize, harikulade, fevkalade, biz onu örnek almaktan aciz kalıyoruz diye haşa bir itiraza sebep olabilirdi. Onun için Rabbimiz hikmetiyle onun bazı hallerini mucize ve harika yapmış. Ancak onun her hali peygamberliğine delildir. Hatta duruşu, oturuşu, yürüyüşü, konuşması, hatta yüzü, hali bile peygamberliğine delildir. Onun için Yahudi alimlerinden Abdullah bin Selam gibi bazı zatlar demişler ki peygamberimizi görür görmez şu yüzde hile yok. Şu görünen zat peygamberdir. Suretiyle, duruşuyla peygamber olduğunu gösteriyor diyebilmiş ve görür görmez onun peygamberliğini tasdik etmiş. Onun için peygamberimizin her hali, her durumu peygamberliğine delildir. Ama harika değildir her hali. Bakın, birisinin kapısını çalıyor ve onunla görüşmek istiyor. Ama kapıyı çalınca yüzünü kapıya dönerek durmuyor, sırtını dönerek bekliyor. Peki bir çaldınız açmadılar. Bir daha çaldınız açmadılar. Bir daha çaldınız açmadılar. Israr etmiyor, terk edip gidiyor. Bakın şu hale. Bu hal bile o zatın ne kadar hikmetli, ne kadar maslahatlı, ne kadar mükemmel bir beşeriyet özelliğini, insaniyet adabını, muaşeret adabını gösteriyor. Yürüyor.
Yürürken ne dik ne iyice beli bükük, mütevazi bir üslupla hafif eğilerek yürür. Ne hızlı adımlarla ne yavaş adımlarla. Birisi kendisini ismiyle çağırsa hemen kafasıyla dönmez, bedeniyle beraber döner. Dolayısıyla oturuşuna bakın, yemek yiyişine bakın, konuşmasına bakın. Bırakın o imanla, İslamiyetle, itikatla ilgili bize bildirdiği özellikleri, sadece beşeriyet icabı, insanlık gereği o hallerini bile gözlemlesek ve onları bile hakikaten şöyle bir araştırsak, o zatın her halinin, her konuşmasının, her tabiri caizse tavrının, her hareketinin mutlaka onun peygamberliğine delil olduğunu göreceğiz.